Türkiye'deki duruma gelince çok fazla beraberliğim oluyor Türk yerel perakendecileriyle. Şunu görüyorum, bir dönem, yaşadığımız dönemi isimlendirmek mümkün. Rekabet evet ama rekabette strateji, rekabette bilinç hayır. Yani bizim perakendecilerimizin rekabeti yaparken temel bir hataya düştüğünü görüyorum. Kendi kanaatim bu, benim görüşüm bu. Şimdi bilinçsiz rekabet dönemini ben şöyle tanımlıyorum. Herkes zaten ister istemez bu böyle oluyor. Aynı ürünleri satıyor. Benzer ürünler satılıyor. Benzer şekillerde satılıyor. Marketlerimizin birbirinden çok farklılığı yok. Yani müşterinin algılayıp daha bu çok farklı market altyapısı diyeceği bir durumumuz yok. Benzer ürünler benzer şekillerde satılıyor. Özellikle de benzer ekonomik model dediğimiz zaman herkesin aynı modeli kullandığını düşünüyorum. Yani işte insertler, halk günleri, belli ürünler öne çıkartmalar, işte 1 lira günleri, 2 lira günleri ve bu o kadar kolay kopyalanıyor ki bütün bunlar. Bunlar artık bir yerde müşterinin gözünde farksız algılanmaya başladı. Yani çok temel bir prensiptir. Eğer tüketicinin gözünde iki ürünün birbirinden hiç farkı yoksa tüketici doğal olarak fiyatı düşük olanı alır. Yani marketlerin arasında hiç marketlerde bir farklılık yoksa tüketicinin arayacağı market ucuz olandır. Ve tabii biz de biliyoruz ki yani fiyat rekabeti bugün esasında kalıcı bir rekabet üstünlüğü değil. Bu bakımdan bu bilinçsiz rekabet dönemi bizim perakendecilerimizin pek çoğunun gücünü azalttı. Bir yerde de görüşlerini daralttı esasında. Yani böyle yapmazsak olmaz yaygın bir kanı olarak yerleşti ve bu yüzden çağdaş perakendeciliğin ikilemi diyorum ben buna. Çok daha güzel paralar kazanmak mümkünken fiyat rekabetine giriliyor ve sonuçta da tüketiciden başka kazançlı kimse kalmıyor. Neden buralardayız? Çünkü perakendecilik öyle bir konu ki yani bir stratejik görüşünüz olması şart bu işte. Hani Bakkal Mehmet Efendi'nin de mi stratejisi olacak? Evet. Yani bu tartışmasız bir cevap. İkincisi pazarlar doydu. Bu doyan pazarlarda birçok perakendicinin şu anda ben de oralarda olayım çabasıyla artık tüketiciye inanılmaz bir şey verdik. Seçim şansı veriyoruz. Perakendecilerin kaçırdığı bir şey daha var bana sorarsanız Ergün Bey, o da şu: tüketicinin değişimindeki hızın farkında değiller. Ve şu anda ben böyle de işte bir cümle söylemekte kendimi biraz şey görüyorum, mazur görüyorum. Yani tüketicilere ayak uyduramayan bir perakendeci grubumuz var esasında etrafta. Gücün sınırları zorlanıyor şu anda. Bir rekabet durumu var ama rekabet durumu bilinçsiz bir rekabet olarak karşımıza çıkıyor.
Küreselleşme devam ediyor. Yani dünyada küreselleşmeyi sorgulamaya başladı insanlar. Acaba hakikaten söylendiği kadar yaygın bir olgu mu diye, ama bizim ülkemizde küreselleşme olmasa bile bazı birleşmeler, şirket evlenmeleri ve belki birkaç büyük oyuncunun tekrar Türkiye hakkında Türkiye'ye gelmesi mümkün olabilir. Küreselleşme devam edecek diye düşünüyorum ben. Ekonomik çalkantıların bütün dünyayı nasıl etkilediğini gördük. Yani bu aralarda yeni gerçeklerimizden bir tanesi de o. Yani bir yerde İspanya'da, Yunanistan'da, İtalya'da bir kriz olduğu zaman artık o Türkiye'yi ilgilendirmez diye bir şey söylemek mümkün değil. Perakendecilerimizin de bundan etkilenmemesi mümkün değil. En büyük tehlikelerden bir tanesi perakendecilerin tüketiciler gözünde özelliksiz formatlar haline gelmesi. Buna ileride tekrar değinmeyi düşünüyorum. Yeni formatlar, yani indirim perakendeciliğinin karşı gelinemez büyümesi ve geleneksel formatları zorlaması, bu da yeni gerçeklerimiz. Ve yine de çalışanlarla ilgili sorunlarımızın da devam etmesi bugün de Türk perakendeciliğinin gerçekleri olarak sayılabilir.